İyi akşamlar değerli izleyenler. Malatya Vuslat T V ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz on bir Şubat Salı gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimize huzurlarınızdayız ve gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Yeşilyurt'un eski belediye başkanlarından Soysal Kekevi yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetti. Bir süredir tedavi gören Kekevi'nin cenazesi ikindi namazının ardından Gedik Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Malatya siyasetinin önemli isimlerinden Soysal Kekevi hayatını kaybetti. Eski belediye başkanı Soysal Kekevi Yeşilyurt'ta iki dönem belediye başkanlığı yapmıştı. Sosyal Demokrat Halkçı Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden Yeşilyurt Belediye Başkanlığı'na aday olan Kekevi, bin dokuz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında seçimleri kazanarak göreve başlamıştı. Aynı zamanda Turan Emeksiz Lisesi ve Yeşiltepe Lisesi'nde tarih öğretmenliğiyle Yeşilyurt Lisesi'nde idarecilik görevlerinde bulunan Kekevi bir süredir rahatsızlığı nedeniyle tedavi görüyordu. Tedavisi devam eden Kekevi'den acı haber gelirken eski başkanın vefatı ailesi, sevenleri ve Cumhuriyet Halk Partisi camiasında büyük üzüntüye yol açtı. otuz yedinci dönem Cumhuriyet Halk Partisi Kurultay delegesi de olan Kekevi, Çırmıktı Hamidiye Camii'nde kılınan ikindi namazının ardından Gedik Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenazeye Malatya siyasetinin önemli isimleri, ailesi, sevenleri ve vatandaşlar katılırken Kekevi son yolculuğuna uğurlandı.
Malatya'da etkili olan kar yağışı yüksek kesimlerde ulaşımı aksatırken yaşamı zorlaştırdı. Yetkililer dondurucu soğuklar ve buzlanma riskine karşı vatandaşları tedbirli olmaya çağırdı.
Kar yağışı hayatı olumsuz etkilerken bir yandan da seyri bol manzaralar oluşturdu. Malatya'da etkili olan kar yağışı yüksek rakımlı bölgelerde yaşamı zorlaştırdı. Arapgir ilçesinin Suceyin ve Yeşilova mahallelerinde kar kalınlığı yer yer bir metreyi aştı. Bölgede etkili olan kar yağışı drone görüntülenirken vatandaşların zorlu kar mücadelesi gözler önüne serildi.
Biz e, kepçe istiyoruz efendim bu bizim bu yola, üç evin yolu. Ama buraya kepçeyi sokmak istemiyorlar. Burada e, benim hastanem var. Annem yatalak. Benim küçük çocuğum var, okula gidiyor. Bu yol açılmazsa Okula gidemeyecek. Mecbur ben bu yolu ben açıyorum.
Ulaşımın sağlanamadığı bölgelerde yaşayanlar kendi imkanlarıyla yolları açmaya çalışırken yetkililerden yardım talep etti.
Bir e, kepçe istediğimiz zaman e, zorlanıyor, yorlamıyorlar, bırakmıyorlar kepçeyi sokmamıza. Bilmiyorum nasıl yapacağız bilmiyorum. Biz bu, burada mahkumuz ya. Nasıl yapabileceğiz bilmiyorum. Ben e, arkadaşlara söylüyorum ya, bu yollar açıldığı zaman benim bu yolum, onlardan ricam bu yollarımız açılsın. Bu yollar bizim annem, hasta annem, yatalak annem. Burada bir hasta olsa, bir zor duruma gelsek nasıl kavuşturacağız onu düşünüyorum ben.
Kar yağışı hayatı olumsuz etkilerken bir yandan da seyri bol manzaralar oluşturdu. Darende'de yağan kar ilçeyi beyaza bürürken Tohma Çayı ve tarihi yapılarsa görsel şölen sundu. Kar kalınlığı kentin yüksek kesimlerinde ise yer yer otuz kırk santimetreye kadar ulaşırken meteoroloji yetkilileri ise Malatya için yeni uyarılarda bulundu. Buna göre önümüzdeki günlerde yoğun kar yağışı ve dondurucu soğukların bölgede etkisini iyice artırması bekleniyor. Özellikle cuma ve cumartesi günleri sıcaklıkların ani düşüşüyle kent genelinde buzlanma ve sis riski artacak. İlçelerde hava sıcaklıklarının yedi ila on derece birden düşmesi beklenirken Kuluncak'ta ise termometrelerin eksi on sekiz dereceleri göreceği tahmin ediliyor. Yetkililer vatandaşlara mecbur kalmadıkça yola çıkmamalarını, çıkacak olanlarınsa dikkatli ve tedbirli olmaları konusunda uyardı.
Malatya'da deprem konutları için tüm rezerv alanların ve TOKİ projelerinin ihaleleri tamamlanırken sadece birkaç bölgedeki çalışmalar devam ediyor. Battalgazi ve Yeşilyurt'taki bazı bölgelerde proje çalışmalarının son aşamaya gelmesiyle yakın zamanda ihale süreçlerinin de tamamlanması bekleniyor.
Malatya'da deprem konutları için çalışmalar hız kazandı. altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan büyük depremin ardından Malatya genelinde rezerv alanlar ve TOKİ deprem konutlarına yönelik projeler hızla ilerliyor. Kentteki altmış sekiz etaptan oluşan tüm rezerv alanların ve ilçelerdeki tüm TOKİ deprem konutlarının ihale süreçleri büyük oranda tamamlandı. Bu bağlamda ihalesi halen yapılamayan bölgelere ilişkin sebep ve beklentilerse yetkililer tarafından açıklandı. Buna göre Battalgazi ilçesindeki Ferhadiye, İzzetiye, Hamidiye ve Beydağ rezerv alanlarının proje çalışmalarında sona yaklaşıldı. Bakanlık bu bölgelerdeki vatandaşlardan muvafakat ve talep formları toplayarak rezerv alan isteyenlerin bina ve adalarını kapsam dahiline aldı, istemeyenlerin binaları ise kapsam dışında tutuldu. Proje sahada devam eden ve bu verilere göre şekillendirilirken ihale sürecinin ise ilerleyen süreçte tamamlanacağı belirtildi. Yeşilyurt ilçesinde ise Çırmıktı, Hamidiye, Molla Kasım, Hıroğlu, Barguzu ve Yakınca Kileyik bölgelerinde arsa payı uygun olan hak sahiplerine konutlarının yerinde yapılmasına karar verildi.
Bölgede yaklaşık iki bin hak sahibi için çalışmalar devam ederken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Yeşilyurt Belediyesi koordineli bir şekilde projeyi yürütüyor. Bu bölgelerdeki proje çalışmalarının da kısa süre içerisinde tamamlanarak ihale süreçlerine geçilmesi bekleniyor. Son olarak arsa payı nedeniyle yerinde yapılamayan hak sahipleri içinse Adıyaman yolu üzerindeki Fethi Gemuhluoğlu Fen Lisesi arkasında bulunan ve Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan Ardıçtepe bölgesi bakanlık tarafından alındı. Bölgede en az bin konutluk bir alan planlanırken proje çalışmalarının kısa sürede tamamlanarak ihale sürecinin başlatılması hedefleniyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan yetkililer, Malatya'nın yeniden inşa edilmesi ve vatandaşların yeni konutlarına kavuşması için çalışmaların hızla devam ettiğini belirtti.
Malatya kayısı ihracatında yüz bin ton hedefi doğrultusunda hızla ilerliyor. Sezonun ilk altı ayında elli bin ton ihracat gerçekleştirilerek hedefe ulaşmak için önemli bir mesafe kaydedildi.
Malatya kayısı ihracatında yüz bin ton hedefine emin adımlarla ilerliyor. Malatya Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan, kayısı ihracat rakamlarını açıkladı. Sezonun ilk altı ayında elli bin tonluk ihracata ulaşıldığını belirten Özcan, yüz bin tonluk hedefe emin adımlarla ilerlediklerini söyledi.
Şu anda gerçekleştirdiğimiz altı aylık ihracat rakamımız elli bin tonu yakaladık. Bu tabii geçtiğimiz yıllara göre baktığımız zaman da gerçekten çok önemli bir gelişme. bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihi itibariyle otuz bir Ocak iki bin yirmi beş aralığında gerçekleştirdiğimiz ihracatımız elli bin tonu buldu. Ee, tabii hedefimizi yakalayabilmemiz için de önümüzde yine e, gelecek yılın, yani aslında e, iki bin yirmi beş yılının e, otuz bir Temmuz'una kadar altı aylık bir süre var. Bu altı aylık süre içerisinde de tekrar elli bin ton ihracatı gerçekleştirip bu yıl yüz bin ton hedefini yakalamak istiyoruz.
Depremin etkilerine rağmen kayısının Malatya ekonomisini ayakta tuttuğunu vurgulayan Özcan, ihracattan iki yüz kırk milyon dolar gelir elde edildiğini ifade etti.
Depremin yarattığı olumsuz etkiler zamanla ortadan kalktıkça da kuru kayısı ihracatında da e, ciddi anlamda bir aslında e, hem miktar açısından e, hem de gelir açısından e, Artışa devam ediyoruz. Özellikle bu yıl hedeflediğimiz e, sezon itibariyle aslında bir Ağustos e, itibariyle otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar e, yüz bin ton hedefi e, bu yıl inşallah yakalayacağız. E, Ocak ayının sonu itibariyle tabi biraz önce ifade ettim. E, toplamda e, ihracatımız e, elli bin ton, e, kırk dokuz bin yedi yüz altmış beş tonu buldu. E, bununla beraber de toplamda bu altı aylık süre içerisinde de iki yüz kırk milyon elli yedi bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Bu da e, hedeflediğimiz e, ekonomik geliri de yakalamamız hususunda da e, çok önemli bir e, veri olacak diye düşünüyoruz.
Özcan, ayrıca A B D ve Avrupa pazarlarında da kayısı ihracatında artış yaşandığına dikkat çekti.
E, kayısı çekirdeğinde de e, bu ay e, Ocak ayında toplam altı yüz kırk üç ton kayısı çekirdeği ihracatı gerçekleştirdik ve bununla beraber de bir milyon beş yüz otuz yedi bin dolar da gelir elde etmiş olduk. E, şu ana kadar toplamda Amerika'ya sekiz bin yüz yetmiş beş ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirmişiz. E, bu da bizim için çok önemli. Amerika'da özellikle e, geçmiş dönemlerde iki bin yirmi ve yirmi birli yıllarda on beş bin ton ihracatımızda kısmi bir gerileme yaşamıştı. Ama bu yıl hem Avrupa'da hem Amerika'da ihracat rakamlarımızı tekrar daha önceki seviyelere kadar da çıkaracağız. Bu konuda da Avrupa'da da özellikle Fransa'da bu yıl bu altı aylık dilim içerisinde üç bin sekiz yüz doksan bir ton ihracat yapmışız. Almanya'ya da üç bin üç yüz elli sekiz ton ihracat gerçekleştirmişiz.
Özcan, son olarak Malatya ekonomisinin güçlenmesi ve kayısı ihracatının sürdürülebilir bir şekilde artması için çalışmaların devam edeceğini de sözlerine ekledi.
altı Şubat depreminde büyük bir yıkımla karşı karşıya kalmış Malatya'da kayısı gerçekten her açıdan ve her anlamda şehri ayakta tutmaya çalışıyor. Bizler de bu hususta yoğun bir gayretle üstümüze düşeni yapmak için de mücadele ediyoruz. İhracatında özellikle ilaç kalıntıları ve bunun dışında fiziki olarak depolanmalarda yaşanan problemlerden kaynaklanan E, bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Ama e, bu sıkıntıların ve olumsuzlukların da hepsine rağmen e, kayısı gerçekten Türkiye'nin kuru meyve ihracatında e, artık e, en sorunsuz e, ve en önemli e, ürün olma yolunda da e, çok e, önemli bir e, mesafe alıyor.
Malatya İl Emniyet Müdürlüğü gerçekleştirdiği operasyonla uyuşturucu ve silah tacirlerine büyük bir darbe vurdu. Maçlı Otogarı ve Ankara uygulama noktasında yapılan aramalarda bin sekiz yüz doksan sekiz ekstazi hap ve on iki ruhsatsız tabanca ele geçirilirken dört şüpheli ise gözaltına alındı.
Malatya İl Emniyet Müdürlüğü uyuşturucu ve silah tacirlerine geçit vermedi. Ekipler düzenledikleri operasyonla uyuşturucu madde ve ruhsatsız silah taşıyan şahıslara büyük bir darbe indirdi. Narkotik Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlükleri tarafından gerçekleştirilen operasyon, Malatya'nın önemli noktalarından biri olan Maşti Otogarı ve Ankara Uygulama Noktası'nda gerçekleştirildi. Operasyon kapsamında yapılan aramalarda bin sekiz yüz doksan sekiz adet ekstazi hap ve on sekiz ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Yakalanarak gözaltına alınan dört şüpheliden biri çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanırken diğer şüphelilerse emniyetteki işlemlerinin ardından serbest bırakıldı. Konuyla ilgili emniyetten yapılan açıklamadaysa geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi zehirleyen sokak satıcılarına ve zehir tacirlerine yönelik operasyonlarımız azim ve kararlılıkla devam edecektir ifadeleri kullanıldı.
Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonlar tüm hızıyla sürerken sınavlarda usulsüzlük yaptığı tespit edilen şüpheliler de bir bir yakalanıyor. Buna göre son olarak FETÖ soruşturmaları kapsamında askeri okul sınavlarında usulsüzlük yapan ve örgütle bağlantısı tespit edilen toplam on kişi hakkında işlem yapıldı.
Emniyet güçleri FETÖ'ye göz açtırmıyor. Fethullahçı terör örgütüne yönelik yurdun dört bir yanında operasyonlar sürerken sınavlarda usulsüzlük yaptığı tespit edilen şüphelilerse bir bir yakalanıyor. Son olarak Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen FETÖ soruşturmaları kapsamında askeri okul sınavlarında usulsüzlük yaptığı ve örgütle bağlantısı olduğu belirlenen dört şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Şüphelilerin askeri liselere giriş sınavında soruların verilmesi ve alınması, mülakatlarda örgüt üyelerine avantaj sağlanması ve örgütsel faaliyetler yürütme suçlamalarıyla soruşturuldukları belirtildi. Öte yandan örgütün kamu personeli seçme sınavı çalışma evlerine yönelik de soruşturma başlatıldı.
Yürütülen çalışmalar neticesinde örgütle irtibatı tespit edilen beş aktif kamu çalışanı, biri sivil olmak üzere toplamda altı kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Konuyla ilgili yapılan açıklamada şüphelilerin ByLock kullanıcısı olduğu ve çalışma evlerinde kaldıkları tespit edildi. Şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışma başlatılırken operasyonların kararlılıkla devam edeceği vurgulandı.
Yurt genelinde artan alkollü içecek kaynaklı zehirlenme ve ölüm vakalarının ardından denetimler sıkılaştırılırken Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken'dense açıklama geldi. Yüksek vergilere dikkat çeken Palandöken, meslek odalarının aktif rol alarak alkol satış noktalarını sıkı şekilde denetlemeleri gerektiğini vurguladı.
Ankara'da son zamanlarda sahte alkollü içkiden otuz üç kişinin hayatını kaybetmesinin ardından yurt genelinde denetimler de sıkılaştırıldı. Vatandaşların sağlığını tehdit eden sahtekarların yakalanması için çalışmalar devam ederken Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken'den de açıklama geldi. Genel Başkan Palandöken, alkollü içecekten kaynaklı zehirlenme ve ölüm vakalarının endişe verici seyirlere ulaştığını belirterek denetime dikkat çekti.
Alkollü içeceklerle ilgili her gün zehirlenme ve ölümcül insanların hayatını kaybettiği ya da sakat kaldığı, birçok insanımızın her gün izlediğimiz medyada bu ulaşılabilen sayılara göre günde yirmi otuz kişi hayatını kaybediyor. Daha evvel tekel kolluk kuvvetleri bunları denetliyordu. Dolayısıyla metil alkole ulaşmak çok zordu. Şimdi internet üzerinden artık alkollü içeceklerin yapımının formülleri veriliyor. Neredeyse herkes kimyager oldu. Dozunu veya metil alkolün kullanılacağı alanların dışında insan sağlığını yok ediyor.
Palandöken, meslek odalarının aktif rol alarak alkol satışı noktalarını sıkı şekilde denetlemeleri gerektiğini vurguladı.
Bu daha evvel meslek odalarının sorumluluğundaydı. Aynı şekilde bu alkolü satan noktalarda belirgin haldeydi. Şimdi sadece e, bununla ilgili eğer harcınızı yatırırsanız, ister iş yeriniz olsun ister olmasın, e, bunları alıp satmanız mümkün oluyor. Meslek odalarının denetimi ortadan kalktı. Bir taraftan yüksek alkol oranının yüksek ayarlanması, ikincisi evde yapılan herkesin kimyagermiş gibi internet üzerinden formülü alınan şeylerle buna ulaşmanın kolaylığının önüne geçilmesi için yine daha önceler olduğu gibi Meslek odalarından bu belgeleri alıp satış noktaları belirlenip denetimlerin yapılacağı alanlar tespit edilmeli.
Ayrıca yüksek vergiler ve denetimsizliğe vurgu yapan Genel Başkan sahte alkole yönelimin de arttığını dile getirdi.
Bir tarafta yüksek vergiden dolayı kaynaklanan, diğer taraftan da denetimsizlikten kaynaklanan ve bununla birlikte de onlarca insanı kaybettiğimiz, ailelerini perişan eden, insanların bu konudaki tepkisini sadece öldükten sonra duyduğumuz veyahut medyaya intikal ettikten sonra öğrendiğimiz şeyler. Geçen ay yüzün üstündeydi. Bu ayda herhalde o civarlarda gene yaklaşacak. Her yıl eskiden beş yüz kişi falan diyorduk ama bu sayılar gün geçtikçe daha da çoğalıyor. Ama tedbirlerin alınmasında geç kalınıyor.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte gündemdeki gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte huzurlarınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.